Değerli izleyenler, Van Hızır Esnaf e, Sanatkar Kredi ve Kefalet Kooperatif Başkanı Faruk Alparslan pandemi dönemindeki Van esnafının durumunu değerlendirdi. Alparslan, pandemi döneminde en çok etkilenen e, esnafın servisçiler, lokanta ve kafeterya işletmecileri olduğunu söyledi.
Öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Van,
Van Hızır Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Faruk Alpaslan, pandemi döneminde Van esnafının durumunu değerlendirdi.
Van esnafının durumu hakikaten bu pandemiden dolayı bayağı mağdur olan sektörler var. Bu sektörlerin içerisinde en büyük mağduriyeti yaşayanlardan birisi servisçi esnafımız, lokantacı esnafımız, kafeteryadaki arkadaşlarımız. Bunlar bayağı kendi güçlerine göre, kendi istihdamlarına göre çekmiş oldukları krediyi yatıramadılar. Sonuç itibariyle doksan gün olan kredi burada işlem görmemesi için verilen doksan günlük süre altmış güne indirildikten sonra da daha bir sıkıntıya girdiler.
Alpaslan, Van esnafı içerisinde yetmiş altı bin kişinin olduğunu da sözlerine ekledi.
Van esnafları içerisinde esnafımızın yetmiş altı bin kişi olduğunu, bunların kayıtlı olan esnafımızın otuz bine yakın bir esnaf kitlesi olduğunu, bizim Hızır Van Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi olarak bu yıl içerisinde vermiş olduğumuz miktar, özellikle de pandemi döneminden sonraki devletin yirmi beş bin lira e, faizsiz desteğiyle birlikte e, onun yanı sıra limitimizi iki yüz on bin lira çıkarmış olduğumuz e, bin üç yüz elli kişiye e, biz e, istihdam yarattık. E, burada kendilerine kredi e, verdik. Bizim kredi limitimiz de iki yüz on bin lira. Üçüncü grupta olduğumuz için iki yüz on bin lira verebiliyoruz.